Bir yanda koronavirüsü, öbür tarafta ekonomik kriz derken halving kapıya dayandı. Yani madencilere verilecek olan ödül yarıya düşecek. Madenciler bu fiyatlarla yarılanma gerçekleşirse ne yapacaklarına dair kara kara düşünüyorlar. Peki yükseliş ne zaman başlayacak? Yoksa hiç başlamayacak mı? Minerlar ne yapmaya çalışıyor? Gibi soruların hepsine bu videoda cevap bulabileceksiniz. Ama önce birkaç uyarım var koronavirüs ile ilgili. Onu dinleyelim. Lütfen şu sıralar evden çıkmayın zorunlu olmadıkça. Sosyal mesafenizi koruyun ve iyi beslenin. Sağlıklı olun, sağlıkla kalın. Halving yaklaştı ve çeşitli düşünceler var. Ama gerçekten halving bu düşünceler gibi mi sonuçlanacak? Bu videoda hepsini anlatacağım. Aslında geçmişteki halvingler şu andaki yaşanacak olan halving'e dair ipucular verebilir. 2012 ve 2016 olmak üzere 2 adet halving yaşandı bundan önce. İkisinde de 2 ay sonra, halving'den 2 ay sonra yükseliş başladı. Bunu da şu an burada gösterdiğim grafiklerde görebilirsiniz. Aslında baktığınız zaman halving'in genel olarak olumlu etkisi var. Yani halving'den sonra yükseliş başlıyor. Hatta ikisinde de Bitcoin 11 ay içerisinde en yüksek seviyelerine geliyor. Yani ATH'ına geliyor. Bu sebeple gerçekten olumlu etkisi var halving'in. Peki bu yükseliş neden 2 ay sonra başlıyor? Birazdan açıklayacağım hepsini. Hiç merak etmeyin. Aslında konu minerlara bağdaşacak. Bu yüzden onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi miner olduğunuzu düşünün ve işte ekipmanlara deli gibi para yağdırdınız. İşte elektriğe deli gibi para ödüyorsunuz. Ama tabii bunlara harcayacağınız parayla Bitcoin'i de alabilirdiniz. O ayrı mesele. Onu kenara koyuyorum şu anda. Ve baktığınız zaman aslında bu zamanlarda Bitcoin fiyatı yüzünden miner karları inanılmaz düşüyor. Şimdi göstereceğim grafik aslında bu Bitcoin'in düşük fiyatının sebebinin nelere sonuç verdiğini, minerlar üzerinde neleri etki ettiğini gösterecek. Bu grafikteki her yüzün üzerindeki nokta minerların kazdıklarından daha fazla miktarda Bitcoin sattığını gösteriyor. Ve bu Şubat'ın sonundan beri bu şekilde devam ediyor. Peki bu Bitcoin fiyatlarını etki ediyor mu? Tabii ki de ediyor. Minerlar piyasadaki herhangi bir paydaştan çok daha fazla etkiye sahip fiyatlama konusunda. Hatta öyle ki mining pool'larından yollanan Bitcoin'ler kripto borsalara yapılan transfer türlerinin içerisinde en yüksek yüzdeye sahip. Yani ne bireysel yatırımcı, ne kurumsal yatırımcı, ne büyük fonlar miner pool'larını, mining pool'larını geçemiyor. Exchange'lere yapılan transferlerde en büyük yüzde mining pool'lara ait. Minerlar blockchain'in güvenliğini sağlıyor, evet.
İşlemlerimizin gerçekleşmesini sağlıyor, evet, ama iş fiyatlamaya geldiğinde oldukça can sıkıcı oluyorlar. Bu zaten Bitcoin'in şu anda artmamasının en önemli sebeplerinden biri. Çünkü kar edemeyen minerlar elindeki Bitcoin'i satıyor. Aslında bu bir yandan iyi. Çünkü bu tip minerların ellerinde Bitcoin kalmayacak günün sonunda ve bir yerden sonra bu satış baskısı azalacağı için yükselişe başlayabileceğiz. Aslında genel olarak piyasaya baktığınızda minerlar boğa piyasasında Bitcoin satar, ayı piyasasında da Bitcoin'leri tutarlar. Ama şu anda öyle bir durum yok. Şu anda ayı piyasasındayız ve minerlar satıyor. Bitcoin'lerini satıyorlar. Peki bunun sebebi ne? Yani minerlar neden Bitcoin düşüşteyken satıyor? Neden kazdıklarından daha fazla Bitcoin satıyorlar? Halving'den sonra yükselişin başlamayacağını mı düşünüyorlar? Yoksa satmak zorundalar çünkü kriz zamanlarında nakde mi ihtiyaçları var? Ya da artık mining'den kar mı edemiyorlar? Belki ikisi de bu sorunun cevabı. Çünkü hem kar edemiyor olabilirler hem de şu an işte korona yüzünden hem ekonomik kriz hem sağlık. Yani bütün dünya kilitlendi. Dolayısıyla büyük bir kriz var şu anda. Litecoin yakın bir zamanda halving geçirdi. Ama bu halving fiyata hiç olumlu yansımadı. Ama unutmamak gerek ki buradaki spekülasyon Bitcoin'den bile fazla. Hatta öyle ki 2017 Aralık'ta Litecoin'in kurucusu Charlie Lee elindeki bütün Litecoin'leri sattığını açıkladı ve inanılmaz bir düşüş yaşadı. Litecoin ile Bitcoin'i karşılaştırmak bu konuda bence çok doğru değil. Biraz elma ile armutu karşılaştırıyormuşuz gibi oluyor. Belki de hatta büyük ihtimalle en büyük sebepten ekonomik kriz sebebiyle satıyorlar. Şimdi bu resme dikkatli bakmanızı istiyorum. Yukarıdaki ekranda Dow Endeksinin 1938'den beri en iyi noktasını geçirdiğini yazıyor. Altta da 3 haftada 16 milyon Amerikalının işsiz kaldığını yazıyor. Yani bu noktada Amerikan televizyonlarına diyecek hiçbir şey bulamıyoruz tabii ki de. Bu arada evet, gerçekten borsalarda yükseliş gerçekleşiyor. Ama bunun sebebi Fed'in havadan 3 trilyon dolar para basması ve bu aslında sağlıklı bir gidişat değil. Halving'e odaklanmak gerekirse durum aslında oldukça belirsiz. Yükseliş başlayacak mı? Bitcoin düşecek mi? Hep soru işaretleri bunlar. Ama internette oldukça ilginç bir teoriyle karşılaştım halving ile ilgili ve hatta bunu bir haberle de bütünleştirdim, bağdaştırdım. Şimdi bunu size aktarmak istiyorum. Bu teoriye göre market yapıcılar halving belirsizliğinden yararlanmak istiyorlar. Bu yüzden de Bitcoin'i shortlamak istiyorlar. Yani zaten belirsiz bir ortam var. Yani insanlar çok fazla güvenemiyor ve işte hem ekonomik kriz var hem korona var. İnsanlar dışarı çıkamıyor, harcama yapamıyor, işte ekonomi çok kötü vesaire. Kurumsal yatırımcı Bitcoin'i shortlayınca fiyat oldukça aşağı düşecek. Çünkü onların likidasyonu, hacmi vesairesi oldukça yüksek. Ve bunu gören küçük yatırımcı da onlarla beraber shortlayacak.
Hatta bunu gören minerlar da Bitcoin'i shortlayacak. Yani bir nevi onlara yardımcı olacak, kurumsal yatırımcılar kar sağlamada. Zaten minerların onlara yardım etmesi, bir nevi yardım etmesinin daha doğrusu sebebi zaten zordalar ve yani kar edemiyorlar şu anda ve daha da düşerse Bitcoin iyice zarar edecekler. Hatta belki eksiye düşecekler yani. Bu yüzden onlar da satmaya başlayacak ve ellerinde belki de Bitcoin kalmayacak hiç minerların. Kazmaya da devam etmeyecekler çünkü belki. Yani sadece ucuz elektriğin olduğu yerde ya da bedava elektriğin olduğu yerlerde kazılacak. Böyle düşündüğünüz zaman hani bu zarar eden miner profili ortadan birazcık kalkmış olacak. Aslında Bitcoin'i shortlamak inanılmaz karlı bir hale gelecek ve kurumsal yatırımcılar çok büyük karlar kazanacak bundan. Şimdi geçtiğimiz günlerde Arthur Hayes'in bir açıklamasını okumuştum. O diyordu ki Bitcoin 3000-3500 dolar civarında gelecek. Çünkü Amerikan borsaları bir bacak daha düşecek, bir kere daha düşecek. Bu yükseliş çok yalan bir yükseliş diye bir açıklama okudum. Ki baktığınız zaman Arthur Hayes'in daha önceki tahminlerinde çok da yanılmadığını görüyoruz. Ama hani yani yine burada da yanılmaz, doğrudur gibi kesin bir kanıya varamayız. Teoriyi ve Arthur Hayes'in bu açıklamasını birleştirince aslında Bitcoin'in gerçekten o seviyelere düşebileceğini düşündüm. Ama bence yani zarar eden minerların elindeki Bitcoin'i çıkarması ve işte ya hiç kalmayacak şekilde ya da çok az kalacak şekilde tutmaları ve aynı zamanda işte koronaya bir aşı üretilmesi sonrasında Bitcoin'de artış göreceğimizi düşünüyorum ben. Öncelikle bence Amerikan piyasalarında gerçek bir düşüş yaşanacak ve S&P ile Bitcoin'deki korelasyon yüzünden Bitcoin de düşecek. Hatta bu korelasyona dair bir video çekmiştim geçen hafta. Ona da şuradan bir yerden bakabilirsiniz. Belki de gerçekten 3000-3500 civarlarına düşecek. Yani Arthur Hayes'in tahminine yakın hissediyorum kendimi açıkçası. Halving ile ilgili teorileri, bilgileri paylaştım sizinle. Umarım faydalı olmuştur. Benden bu kadar. Unutmadan bunların hiçbiri finansal tavsiye tabii ki de değil. Lütfen işte kendi araştırmanızı vesairenizi yaparak işlem açın. Kanalı abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.